Evet, kamera tamam, ışık da tamam, ses tamam, her şey tamam. Siz de hazırsınız. Asya, Tolga, okey. Aşk girdabı. Haydi enerji. Başlıyoruz. Süper. Evet. 3, 2, 1, oyun.
Ayşe, ben her şey için özür dilerim. Beni affetmen için ne gerekiyorsa yaparım.
Affetmek mi?
Bir daha seni asla üzmeyeceğim. Kimseyle diz dize, göz göze gelmeyeceğim. İçkime ilaç atsalar bile kalbimi almalarına izin vermeyeceğim.
Emre, neler söylüyorsun sen?
Zamanımızı daha fazla boşa harcamayalım Ayşe. Benimle evlenir misin?
Emre, ben bu çocuğu sensiz büyütemem. Yapamam bunu. Lütfen şerefsiz olma ve çocuğuna sahip çık.
Hocam, çok pardon kusura bakma.
Heh.
Şerefsiz demiyorduk. Hani konuşmuştuk ya, yumuşatacaktık bunu.
Tolgacığım çok iyi gidiyorduk. Yani niye bozdun?
Yani Emre karakterine ağır bir laf değil mi biraz şerefsiz? Hani bunu biraz yumuşatacaktık.
Tolgacığım, Selin Hanım onay vermedi. Sahneyi aynen böyle çekiyoruz.
Sebebi neymiş Selin Hanım'ın?
Yani şimdi Tolgacığım, kadını hamile bırakıp gitmişsin. Daha ne sebep arıyorsun? Bundan büyük daha ne şerefsizlik olabilir ki?
Yani Emre böyle bir şey yapmaz ya hani. Bu inandırıcı değil yani.
Heh, şimdi Tolgacığım, sahneyi senaryoda yazıldığı gibi çekiyoruz, tamam mı? Ne bir eksik ne bir fazla. Evet, Mehtap'ın cümlesinden başlıyoruz. Haydi. Evet, 3, 2, 1, oyun.
Emre, ben bu çocuğu sensiz büyütemem. Yapamam bunu. Lütfen şerefsiz olma ve çocuğuna sahip çık.
Bana bunu nasıl yaparsın? Alçak adam!
Kestik. Asya, Asya. Ne yapıyorsun?
Tokat attım hocam.
Hayır, atmıyorsun Asya. Yani adamın yüzünü okşasan daha fazla zarar verirsin. Yani şöyle güzel okkalı bir tane tokat yapıştır. Tolga aktör, oyuncu, o alır o tokatı.
Sen vur. Ben alırım onu merak etme.
Kıyamıyorum ama.
Bir şey olmaz, sen at. Atabilirsin. Hadi.
Tamam.
Evet. Ayağa kalktın. Alçak adamdan alıp vuruyoruz. Evet. 3, 2, 1, oyun.
Bana bunu nasıl yaparsın? Alçak adam.
Kalktığın yerden alıyoruz. Evet Asya. 3, 2, 1, oyun.
Bana bunu nasıl yaparsın? Alçak adam. Acıdı mı?
Ayşe. Ben bu çocuğun babasız büyümesine izin veremem. Seni çok seviyorum. Ama gitmem lazım.
Nerede? Nerede yazıyor bu ya?
Hocam senaryoda böyle bir replik yok. Doğaçlama yapıyor galiba.
Ben sana inandım. Sana güvendim. Sen ne yaptın? Benim hayallerimi, hayatımı çaldın. Seninle hayata başladığımı hissetmiştim. Ama şimdi öldüğümü hissediyorum. Benim içim yanıyor, içim. Anlıyor musun sen? Sen beni bu aşk girdabına tek başıma atıp gidiyorsun. Seni bir daha asla görmek istemiyorum. Bu aşk bitti Emre. Sen, ben, biz bittik.
Kestik. Harika. Harika.
Süper. Çok iyi. Alkış!
Süper!
Kendinize iyi bakın Tolga Bey.
Sen de. Sağ ol. <laughs> Canım.
Sizi özleyeceğiz.
Ben de sizi canlarım. Hocam.
Tolgacığım böyle bitmesini hiç istemezdim lan. Yani gerçekten çok üzgünüm.
Ben de hocam, ben de istemezdim. Sizle çalışmak çok keyifliydi.
İleride kesin karşılaşacağız. Sana kariyerinde başarılar diliyorum.